Selamlar arkadaşlar. Ee, yeni gazebolarımız geldi. Bunların tanıtımını yapıyoruz. Ee, daha önce hiç getirmediğimiz ölçüleri getirdik. Ee, bu gördüğünüz arkada kurulan ilk kez size bir de e, sıfırdan açılım yapıyoruz. Tentenin takılmasına kadar. Çünkü çok soruyorsunuz. Ee, ikiye üç e, gazebomuz geldi. üçe üç zaten vardı. üçe dört buçuk vardı. Bittiydi. Stoklarımızda kalmamıştı. Onlar da geldi. üçe altı ilk kez getirdik. Birazdan onun da kurulumunu yapacağız. dörde dört geldi. Bir de gazebo e, kataloğumuza e, dörde altı, dörde sekiz, beşe beş, beşe on gibi e, boyların da e, fiyatlarını T L olarak koyduk. E, bunlar özel üretim olduğu için özel sipariş üstüne getireceğiz. Bilginizde olsun. Eğer bu tarz bir ölçüyü istiyorsanız e, yine bizden kataloğu talep edebilirsiniz ve o fiyatlar üzerinden konuşup size özel ürünleri getirebiliriz. E, şimdi bu gördüğünüz e, üçe iki modeldir. Gördüğünüz gibi ortadan basıp ürünü tamamen açtıktan sonra kenarları kilitliyoruz. Önce ürünü biraz açıyoruz. Sonra tenteyi üstüne koyup dört tarafındaki cırt cırtların olduğu bölümden ürünü sabitliyoruz. Cırt cırtları yapıştırıyoruz. Ondan sonra ürünü açıp e, koyuyoruz. Arkadaşlar kenara dayayalım bunu. Şimdi bu ürünün güzelliğine üçe üç, e, daha önce yaptığımız çekimlerde üçe üç koyuyorduk. üçe üç üründe örnek veriyorum, bu gazebo kaldırımın sonuna kadar geliyor. Kaldırımın sonuna kadar geldiğinde belediye size izin vermez. <clears throat> Bu kaldırımın bir ölçüsü vardır. Bu ölçü boş kalmak zorundadır. Bu nedenle üçe iki ölçüyü getirdik. Bu şekilde e, dükkanlarınızın önüne koyarsanız ve e, yasal olan kaldırım e, boyutunu boş bırakırsınız. E, belediye buna size bir şey söylemeyecektir. O yüzden bu üçe iki model bu konuda çok idealdir. Her zamanki gibi üstü rüzgar kanallı kaliteli kumaşlı tentelerimiz e, her üründe aynı standarta gelmeye devam ediyor. Birazdan e, üçe altının e, kurulumunu da yapacağız. Görüşmek üzere.